Evet arkadaşlar, merhaba. Size Hatsan Turcar Air havalı tüfeği tanıtmak istiyorum. Havalı tüfek ben daha önceden almıştım. Ufak da bir atış yapacağız sizinle. Havalı tüfek hakkında detaylı bilgi vereceğim size. Çok detaylı olmasa da biraz bilgiler vereceğim yani arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, havalı tüfeğin boyutu ortalama bir, bir buçuk metre olmasa da bir metre, şöyle bir insan boyutuna alırsak benim boyum bir yetmiş dokuz, burama geliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tüfek e, bir emniyet bulunmakta tüfekte. Tüfeği şöyle açtığımız zaman emniyeti buradan otomatik olarak geri alıyor. Biz ateş edeceğimiz zaman bize izin vermiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Zaten bunu aldığımızda yanına dürbün hediye ediyorlar. Burasına dürbün oluyor. dört çarpı yirmi çok kötü sayılmayacak, çok da aşırı iyi de sayılmayacak bir dürbünü var. Yanına size zaten gözlük vesaire hediye ediyorlar. Dediğim gibi tüfek böyle. Tüfek ne çok kötü ne çok da profesyonel bir tüfek. Ama atışı bayağı uzağa gidiyor arkadaşlar. yüz metreye kadar etkili diyebiliriz size. Şöyle göstereyim. Tüfek beş nokta beş milim bu tüfek. Şöyle bir mermisi var arkadaşlar. Mermilerin boyutunu göstereyim size. Gördüğünüz gibi küçük ama ufak parçalarda bayağı bir etkili. Standart mermisi her yerde satılıyor arkadaşlar. Temin edebilirsiniz mermi konusunda. Size ufak da bir atış göstereyim arkadaşlar. Bunu böyle açtığımız için biz içerisinde hava olduğu için rahatlıkla açabiliyoruz. Hava olmasa böyle açamazdık. Bulunan boruya yerleştiriyoruz mermiyi. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ve bizi ileri ittiğimiz için hedef şey nedir onun ismi? Emniyet. Zaten emniyetimiz açık. Gördüğünüz gibi ileride yirmi metre kadar bile ileride bir hedefimiz var. Küçük cam. Arkadaşlar bu tüfekle küçük şeyi vurmak biraz ileri itiyoruz. Olay bu arkadaşlar.